Selam coniler, Little Nightmares'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Sanırsam e, korku gerilim tarzında bir oyun. Daha önce oynadığımız Inside adlı oyuna biraz benziyor gibi. Yani daha önce böyle çok <laughs> korku oyunu e, oynamaya alışık olmadığım için deyim. E, bu tarz e, giriş korku oyunlarıyla deyim. E, bunlarla başlamak istedim. Yoksa elim ayağıma dolanıyor benim normal korku oyunlarında. Onun için e, bu oyunla başlayacağım. Şimdi Little Nightmares New Game diyerek e, buradan başlayacağız. Herhangi bir kayıtlı slotumuz yok. Oyunumuza başlayalım bakalım. Nasıl bir oyun? Çok mu korkunç? Çok mu acaba ürpertici? Yoksa Inside tadından. Mesela Inside böyle bir gericiliği vardı ama korkunç değildi mesela. Geriyordu ama yerindeyken. Bu acaba nasıl? Bu bir tık daha korkunç gibi gözüküyordu. Evet, galiba başladık. Ekranda hafif bir şeyler beliriyor ama şöyle varla yok arası. Nedir hocam o? Sopa mı ne o ya? Yo, biri bize <laughs> döndü. Evet, galiba kabustu ve uyandık. Acaba şu an kontrol bende mi? Aa, bende bende bende. Kontrol bende. Tamam, sağa sola gidebiliyorum. Ee, ileri geri gidebiliyorum Inside'ın dışında. Mesela Inside'da o yoktu. Sadece sağ sol vardı. Bunda derinlik de var oyunda. Bir şeyler yapabiliyor muyum acaba? Şu an ben burada uyandım ama. Mesela şuralarda ee, bir şeyler yapabiliyor muyum? Yok. Burada uyandık. Bu arada video başlamadan e, oyundaki kontrol kısmına bakmıştım. Ok tuşlarıyla yukarı aşağı bakabiliyormuştuk. E, F ile sanırım el feneri miydi? Ama dur, daha yeni başladık, germe. F ile bir çakmak gibi bir şey açabiliyoruz. Acaba bunun sınırı falan var mı, süresi? Lan nereden düştük de buraya? Yerdeki nesneleri alabiliyor muyum? C T R ile eğiliyoruz. Yok, alamıyorum. Hocam yak. Böyle sağa doğru gideceğiz herhalde. Oğlum dur, ben <laughs> şu an gereksiz gerildim. Gerek yok böyle gerilmelere ama. Ben dümdüz gideceğim ya. Daha oyunun başı, burada bir şey olmaz da. Kendi kendimize geriyoruz. Kapatayım mı çakmağımızı? Oğlum çok karanlık, dur. Şimdi ölürüz ölürüz oyun başında. Şu ne?
Ya garip sesler geliyor ya. O ne lan? Aa, bir şey yaktım. Tamam, o bizim ışık kaynağımız. Şimdi şurada bir şey var. Kapı gibi. Ha tamam, güzel. Çekebiliyormuşuz. Şurada da var da. Hocam zıpla bakayım. Oraya çıkamıyoruz. Çocuğuz herhalde ya. Inside'daki gibi. Bak Inside'la çok benzeştiriyorum da. Umarım doğru benzeşme yapıyorumdur. Ama aç burada. Hah, ışığımızı açalım. Aga oyun iki boyutlu üç boyut arasında yine de korkutuyor. Tamam, eğilmeyi bırak kızım. Gerçi kız mıyız? Erkek miyiz? Şöyle bakalım, ayırt da edemiyorum. Şuradan yukarı çıkabiliyor muyum acaba? Yok. Buradan devam. Oyunun başında da bir kabustan uyandık. Oyunun ismine yakışır bir şekilde. Ama dur, ıslanma lan. Gidemiyor musun şuraya? Ha? İlerle ilerle ilerle. Kamera bu tarafa gel benimle. Tamam. Biz neredeyiz? Lağımda mıyız hocam? Neredeyiz biz ya? Şuralara falan. Ay güzel, koşabiliyorum. Daha yeni çözdüm ama. Koşmadan ilerleyelim. Belki bir şey bir şey olur. Biri hareket ediyor da arka planda. Bak yine garip sesler geliyor. Sanırım kızız bu arada. Gel kızım şuradan koş koş koş. Aga biz mi küçüğüz? Etraftaki şeyler mi fazla büyük? Gariplik var şu anda. Şuradan devam kızım. Birim var orada. İnşallah hareket etmez. Selam. Aa, alabiliyorum. Aldım. Nereye götüreceğiz ki bunu? Şuraya bir koy bakayım. Ben bu bibloyu aldım ama burada bir şey yapamıyorum. Buradan devam edeceğiz. Aa! Kırdım lan. Kızım dikkatli ol sen de biraz. Süpürgeyi alabiliyor muyum? Çok ağır galiba. Yok. Olmuyor. Fazla ağır. Da biz bunu kırdık. İnşallah başımıza bir şey gelmez ya. Şöyle devam edelim. O ne yukarıdaki öyle? Ben hiç yukarıya bakmadım diğer odalarda ama. Koltuklar asılı burada da. Ben bence kendi kendimi korkutuyorum. Şu an korkulacak hiçbir şey yok oyunda. Mis gibi. Delik zannettim. Sanırım bir tencereymiş. Şuradan çıkacağız.
Hadi be kızım. Yatakta ne toz varmış. <laughs> Başarım geldi zıpladığımız için. Şurada bir şey yapabiliyor muyum bu arada? Yo. Ee, şuralarda acaba bir şeyler var mıdır? Yok. Ha, bir şey altta zıplarken diyor. Basılı tutarsan diyor. Bir şey yapabilirsin diyor ama. Hocam ne yapacağız? Ben yine bir saat burada <laughs> takılacağım ya. Durun. Şuralarda bir şeyler olabilir. Ee, koltukla alakalı bir durum olabilir bu arada. Yak ışığı yak. Kızım koltukla alakalı bir durum da mı yok? Ee, şunla bir şey var mı? Yok. Şu üstteki fincana ulaşmam lazım benim galiba ama ulaşamıyorum ona. Aga ben direkt acaba zıplayabiliyor muyum ya? Aa lan direkt zıplayabiliyormuşum. İki saat burada oyalanıyoruz. İşte kötüyüm aga ben bu korku oyunlarında. Hak verin. Peçeteyi alalım. <laughs> Altımıza sıçarsak lazım olabilir. Devam edelim şuradan. İşte bir şey var. Birini asmışlar herhalde. Kurtaralım mı adamı? Lan intihar etmiş adam herhalde. Bu sandalye onun için burada. Asmışlar diyorum ben de. Sandalyeyi hareket ettiriyorum. Mektup var lan yerde. Alabiliyor mu acaba? Yok. Alamıyorum. Bir okurduk. Adam son mektubunu bırakmış. Sanırsam dur. Bak zekalık ya. Tam zekalık hareket. Bu sanırım bu şeyi kapıyı açmak için kullanacağız. Boyumuz yetişmediğinden ötürü. Şöyle çek kızım haydi. Tamam. Peçeteni al. Lazım olabilir. Ah fırlattım lan. Peçete gitme. Peçetemizi alalım. Bir şey var. Bir şey var. Bir şey var. <laughs> Gölge miydi acaba sadece? Peçete gel. Peçete. Heh. Tamam. Tut kızım tut. Elinden düşürme. Bu senin tek dostun buradaki. Buraya geldik. Bence burada çakma açmalıyız. Yoksa ben devam edemeyeceğim. Şimdi şuradan şöyle ilerleyeceğiz de. Peçeteyi bıraktık. Yerde kan izi mi bunlar Johnny? Yoksa yapış yapış bir şeyler var. Allah Allah. Ne izi bunlar Johnny? Dur bakayım. Şu temkinli olalım. Canavarla falan karşılaşmak istemeyiz. Kızım çık şuradan. Heh. Yok. Yani bir şey yapamıyorum. Dolabı açabildim. O ne sağdaki? İnşallah kötü bir şey değildir. Ha tamam. Tahtaymış.
Ayak mı var? Ne var orada ya? Hem bakalım bir. Gurme olaraktan. Ha tamam, bunu tırmanmak için kullanıyoruz. Tamam tamam tamam. Biz neredeyiz ya? Daha yani pek bir şey anlayamadım. Sadece ilerliyoruz. Zıpla Johnny'm benim. Yukarılara bakalım. Hiç bak bakmıyor. Hep unutuyorum. O ne? O ne? Korkuttu beni. Sülük lan o. Bize bana mı geliyor? Gelme bana. Bana geliyor. Üstünde zıplasam ne yapabilirsin? Hayır. Aga öldüm mü cidden? Buna ölmüş oynarken ilk kişi olabilirim. Çok kolaydı bir de. Öldürebileceğimi zannettim. Aga ne yapayım? Demek ki böyle en küçük bir şeyden bile şey yapabiliyoruz. Yani bizi öldürebiliyorlar en küçük bir şey bile. Dikkatimiz dağıldı. Kaçalım buradan. Zıpla kızım. Gelemez buraya o sülük. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Aga biz sülüğü bile öldüremiyorsak yani gördüğümüz her şeyden kaçacağız. Bir vana gibi bir şey vardı. Asıldım ama bir şey olmadı. Devam edelim. Bak bir sülük daha var burada. Aman aman sülük kaynıyor buralar. Koş koş koş, hızlı geçek burayı. Kızım sülükler geliyor. Haydi. Geliyorlar mı? Yani geliyorlardır herhalde, biz kaçalım. Bakın üstte sülük var. Şerefsiz oradan bana hain pusu yapacak ama geçtik hemen. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur bir. Etrafı tanıyalım bir. Buralarda bir şey yok. Üst taraflarda bir şey yok. Şöyle tırmanabilir misin kızım? Ha tamam, tırmanmayacağız. Sökeceğiz. Ha gayret lan. Yaparsın oğlum sen. Bunlar senin yapamayacağın şeyler değil. Hadi. Ya ha, tamam. Şey açıklık açtık. Buradan geçerim ben ya. Ben de hepsini sökmeye çalışıyorum. Buradan da geçtik. Üst tarafımızda bayağı bir yol var gibi. O ne? O ne lan? Sülük de değildi. Küçük Doritos cipse benziyordu. Hayır! Ölmedim. Benim bir suçum yok. Ama öldük. <laughs> Galiba öldüm. Lan ikinci failimiz. Daha oyuna yeni başladık. İki kere fail oldum ya. Fail olmadım değil mi? Olmamışım. Ben de fail oldum zannediyorum. Hayır. Her yerde sülük var. Durun lan. Dur kızım, kurtaracağım ben seni. Dayan. Hayır. Ama sen de direkt ölme be kızım be. Acaba nereden başlayacak? Üst taraftan mı alt taraftan mı? Ah buraya düştük. Tam bir kere düştük buraya, buradan artık kurtulacağız. Haydi kızım. Haydi. Koş direkt. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Çok iyi. Tamamdır. Kurtuldun, kurtuldun. Atla şuradan. Nereden devam? Tırmanırsın be kızım şuradan. Bravo sana. Ama bak o ne o? Bize saldırmıyor da bu arada ha. Ben boşa korkuyorum bence ondan. Hayır. Nereye düştün sen? Ha tamam. Aşağı düştük ya. İyi ki en aşağı düşmedim. Allah ne kadar beceriksiziz. Şuradan dümdüz yürüyeceksin işte kızım. Hadi şu Doritos'un yanına. Neredesin Cips? Cips Reis gel buraya. Çok karanlık olmaya başladı burası. Bayağı bir de rüzgar sesi gelmeye başladı şu an. <laughs> Korkmamak için de konuşuyorum ha. Onu inşallah anlamışsınızdır. Buradan gidiş yolu yok herhalde. Şuradan bir bakalım. Yok, buradan da yok. Buradan var herhalde o zaman. Biz görmedik. Aynen var gibi de kırılmış. Zıpla kızım şuradan. Sanırım dışarıya doğru geliyoruz. Bayağı bir rüzgar sesi var çünkü etrafta. Ve ışığım artık e, etki etmiyor gibi hissediyorum. Bakın etrafa ışık çok az yayıyor. Gazımız mı bitiyor, ne oluyor? Çevir, çevir, çevir. Aynen öyle, kapıyı açtım galiba şu anda. Oh be, bir gün ışığı be. Hayır dur. Geri makaralı sistem yapmış aga adamlar. Koş. Koş. Yaparsın. Yaparsın. Ee, olmadı. Dur bakayım. Biraz hızlı olacağız galiba. Antrenman, antrenman. Şimdi tamam, bunu açtık. Bunu açtık da yetişemiyoruz. Acaba şuradan zıplasam direkt. Hold to sprint. Tamam. Ona basılı tutuyorum galiba. Tamam. Ben şuradan koşacağım aga. Yoksa yetişemeyeceğiz. Çok iyisin. Yetiştik, yetiştik, yetiştik. Süperiz, süperiz. Evet, buraya geldik. Uzun uğraşlar sonucu. Şuralarda bir şeyler var mı acaba? Bir delik. Hocam şu nedir? Burada da bir kapak var. Şimdi kapak mı delik mi? Kapaktan mı gitsek? Kapaktan gidelim. Delikten şimdi fare mare çıkar karşımıza. Aç kapağı diyecektim. Gel buraya gel. Gel, kaçamazsın sen benden. Bu bence bizden korkuyor. Bakın zarar verse çoktan verirdi. Bizden korkuyor bu. Her neyse. Biz korkmayacağız ya. Biz korkmayacağız ya. Johnny. O korksun bizden ya. Şuradan yukarılarda ne var öyle? Şu bir insan yüzü mü lan o? Kapı kapandı. Üstümüze kapıyı kapattılar. Aa, çarşaf.
Severiz çarşaf. Tırman kızım. Aynen öyle, çok iyisin. Ama düşme. Bakın yukarıda bir ışık hareket ediyor. Orada biri var ya. Orada bir şey var. Hayır hayır hayır. Devam tırmanmaya. Tamamdır. Sakin ol. Fare sesi sadece. Şunu yakabilir miyiz? Çok iyi. Yaktık. Niye etrafta böyle mama kabına benzer şeyler var ki? Biri bizim burada olduğumuzu biliyor mu acaba? Ya da biz neredeyiz artık? Sorguluya sorguluya gittik de. Aa, fare. Bir yere girdi. Hocam kapıyı kapatabilir miyiz? Arkadan bir şey bir şey gelir. Tamamdır. Hem bakın burada kol varmış. Kapıyı kapatmasak kolu göremeyeceğiz. Hadi kızım. Senin gücün yeter Johnny bunlara. Bunlar ne ki? Çek şöyle biraz daha. Tamam. Aç kolu. Ama elektriği kesti bu. Dur. Bu elektriği kesti. Onu kim attı lan bana? Tuvalet peçetesi. Ne demeye çalışıyorsunuz lan? Altımıza bir şey yaptığımızı mı ima ediyorlar acaba? Şu an bir süre sayıyor. Patlamaz inşallah buraya. Ne yapmamız lazım? He tamam. Ha bura elektrikli kapı. Biz onu kapattık. Ben de korkudan hareket edemedim tabi. Dur dur dur. O bende bende bende. Bilerek şu an iki defa pas geçtim. Koş. Bak şu tuvalet peçetesi raconunu da yedik ya. Ulan. O raconu yemeyecektik işte. Burada bir parmak izleri var. Hocam ışıklar açılabilir mi ya? Burada bir tahterevallimiz var. Şöyle dursa şu tahterevalli. Sonra şu küpleri falan dizeceğiz. Orayı ben anladım. Bir de şöyle bir ileriye bakalım ne var ne yok. O ne lan? Çalışan tren var burada. Trencik. Trencik gel buraya. Bozduk lan treni. Ben geri rayına takacağım ama e, imkanlar el vermiyor. Ulan bunu kim havaya kaldırdı? İndirin şunu. İndir indir indir. Hah. Ben oradayken biri bunu kaldırmış. Dur dur dur. Al Johnny'm şunu sen. Tamam attın. Çok iyisin. Ama bir tane küp acaba seni taşımaya yeter mi? Onu hiç düşünmedim. Ama al artık o küpü be. Bu kadar zor olmamalı. Tamam. Koş. <laughs> Niye bu kadar zor? Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Olur böyle şeyler. Olur. Korkudan şu an elimiz ayağımız dolaştı. Böyle şeyler normal olması gayet. Heh. Çok iyisin. Yak çakmanda. Ops. Çok güzel atladın. Şurada bir yer var.
E ben buraya geri geldim. Ben buraya niye gittim, niye geldim acaba? Ha durun. Buradan fare geçmişti. Ben de geçebilir miyim buradan? Hocam. Buradan fare geçmişti ama. Hani bizim de bir geçme imkanımız falan. Ben buraya niye geldim abi ben buraya? Şurada net bir şey var ya. Ben de buradan geçmek <laughs> istiyorum. Yok, buradan cönlere bir şey yapamayacağız. Biz buraya boşa geldik biliyorsunuz mu? Oyunlara geldik. Biri bizi kandırıyor. Bak onu kim oynattı yine? Şu peçeteyi. Hadi kızım sen de tutun artık şuna. Acaba karanlıkken bir şey mi yapmamız lazım? Süre hani bu kadar fazla ya. Karanlıkken mi oradan geçeceğim acaba? Lan Johnny, karanlıkken mi geçeceğiz? Lan karanlıkken mi geçeceğiz? Ee, elektrik devreye girdi. Dur bakayım, acaba odada farklı bir şeyler var mı? Hiç ona bakmadık. Mesela şuralarda bir göz var. Yani aa, oyuncak var la burada. Ama alamıyorum. Biraz da korkunç tipi, inşallah hareket etmez. Bayılırım herhalde hareket ederse. Şuralara bir bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Yok. Ee, şuna çıkalım bir. Hani bu dönüyor mu? Bu da dönmüyor. Aa, lan elektriği kesince ben şuradan da geçip gitsem ya. Ne burada bekliyorum ben? Durun durun durun. Ha, burayı da onun için koydu. Şu an tamam, kafada oturdu. İlk başta oyun bizim anlamayacağımızı düşündü ki anlamadık. Ee, tek seferde bu odadan geçmemiz lazımdı bence. Yani geçemeyenler için de tahterevalli koymuş oyun buraya. Şöyle kızım benim, şunu alır mısın yavrucuğum? Heh. Hayır ama yere. Abi biz niye üç I Q'yuz? Sakin sakin. Tamamdır. Hayır ya. Ama niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor? Gir artık şuradan. Yine geldik buraya. onuncu kez gelişimiz artık yeter. Kapat şu ışığı. Bir kere de, bir kere de tekte zıplayayım şuraya. Bu kadar kolay bir şeyi nasıl zorlandık ya biz? Koş. Koş. Bitecek lan, süre bitiyor. Geçtin, geçtin, geçtin. Çok iyisin. Çok iyisin. Oh be. Geçtik de. Burada bir sürü kapı var. Acaba hangisini seçeceğiz? Coniler hazır şu <laughs> lanetli yere geçtiğimize göre e, bence bir ilk bölüm burada bir sonuna gelmiş olalım. E, adam akıllı bir yaratık falan da görmedik. E, iyi oldu. İlk bölüm bence böyle olmalı. Çok korkmadık. E, pek de sanırım bir korku oyunda değil sanırım ya. Yani bilmiyorum, çok korkunçlu şeyler olmadı. Olmaması işimize gelir mi? Gelir. E, bu sakin yerde bir ilk bölüm burada bırakalım dediğim gibi. E, sonraki bölümde buradan devam edelim. Bu kapıların buralardan. O zaman coniler, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.